Türkler bu oyuna bayılıyor. Dying Light The Beast bu yılın bana en keyif veren oyunlarındandı kesinlikle ve oyuna 1.4 güncellemesiyle beraber New Game Plus sistemi eklenince tekrar oynamak için büyük bir neden doğdu. Hatta bu özelliğin direkt oyunun çıkış versiyonunda olması gerektiğini de söylüyordum. Çünkü Dying Light gibi gerek aksiyon tarafıyla, gerek parkur tarafıyla, gerek açık dünyasıyla hem çeşitlilik hem doyuruculuk hem de tokluk sunan oyunlar tekrar tekrar oynanmaya veya girip böyle vakit geçirmeye bayağı müsait oyunlar oluyorlar. Ben oyunu ilk olarak tek başıma oynayıp bitirmiştim. Tabi bu oyunun hikayesinin tüm Dying Light oyunlarında olduğu gibi 4 kişiye kadar co-op oynayabilme gibi bir şansımız da var. Oyun tekrar canım çekince bu sefer dedim ki hem biraz co-op tarafına bakayım. Hem şu New Game Plus sistemini az buçuk kurcalayayım. Hem de oyuncular Dying Light The Beast hakkında ne düşünüyor? Ona bir hep beraber bakalım. Yenilik azdı ama hikaye genel olarak güzeldi. Özellikle zombilerin parçalanmaları çok güzel. İlk oyunun izinden giden güzel bir oyun olmuş. İndirime gidince bir alın derim. Şu an Dying Light The Beast'te müthiş bir indirim var zaten. 2 Aralık'a kadar Global Black Friday adı altında %20 indirim mevcut oyunda. Ek olarak Dying Light oyunlarından herhangi birine sahipseniz bu %20'lik indirim %25 seviyesine çıkıyor. Ve dediğim gibi Dying Light The Beast co-op'ta oynanılabiliyor. Ve işin güzel tarafı arkadaşlarınıza tanımlayabileceğiniz %25'lik bir kupon kazanıyorsunuz. Ve yine siz herhangi bir oyuna sahipseniz, arkadaşlarınız sahip olmasa da olur. Bu %25 indirimli kuponla onlar da Dying Light The Beast'e sahip olabiliyor. Yani şu an ister arkadaşlarınızla ister tek başınıza Dying Light The Beast oynamanın tam sırası. Yeniliğin az olduğu konusuna katılmıyorum bu arada. Çünkü oyunda ana karakterimiz Kyle Crane'in 120 benzersiz birinci şahıs animasyonu bulunuyor. Ek olarak parkur yaparken dahi sadece duvarda tutunmak için bile 17 farklı yeni animasyon söz konusu. Ki şu an sadece eklenen yeni animasyonlardan bahsediyorum ha. Bunun da envai çeşit farklı yeni silah türleri var, araç sürme dinamikleri var, farklı dövüş sistemleri falan var. Türkçe dil desteği için teşekkürler. Techland'e bu konuda gerçekten teşekkür etmek gerekiyor. Bu zamana kadar çıkan tüm Dying Light oyunlarını kendi dilimizde oynama fırsatı sunmakla beraber her zaman çok hoş yerel fiyatlandırmalar yaptılar. İndirim tarafında da çok sık kampanya sunuyorlar. Techland adamdır. Kyle Crane öz abim, yine beraberiz. Kyle Crane Dying Light serisinin ilk oyundaki ana karakterimizdi ve seriyi seven oyuncularda yeri çok ayrıydı. Mesela ikinci oyundaki ana karakter bir anda hayatımıza giren ve olayını öyle çok çabuk kavrayamadığımız, empati kurmakta zorlandığımız bir karakterdi. Fakat Kyle öyle değildi. Karakter gelişimi çok daha başarılı aktarılmıştı ve bu karakterin oyuncuyla ilişki ve bağ kurma sürecini kaliteli anlamda hızlı ve etkileyici kılmıştı. O yüzden Kyle Crane serinin en sevilen karakteri olarak benimsenmişti. Ve The Beast'in ilk oyunun devamı olması, Kyle'ın tekrar kontrolümüze verilmesi, bunlar oyunun değerini daha bir arttırıyor tabi. Çok korkunç bir oyun ama oyuncular için değil, Tanrı zombilere merhamet etsin çünkü ben etmeyeceğim. Güzel yorum. Ya burada arkadaş diyor ki ben korkuncum, oyun değil. Bu arada evet, Techland Dying Light The Beast için tarihin en korkunç Dying Light oyunu olacak tarzı açıklamalar yapmıştı. Öyle hatırlıyorum. Fakat gerçekçi olalım abi, öyle pek de korkmadım oynarken.
Dying Light The Beast korkunçtan ziyade özellikle gece sekanslarında öldürücü bir zorluğa sahipti. Bu da işin gerilim dozajını arttırıyor tabii ki. Fakat oyunu korkunç yapmıyor abi. Dediğim gibi sadece daha gerici yapıyor. Çünkü ölmek çok daha kolay. Ve ben geceleri çok çekilmez buldum oyunda. Abi eceller gerçekten ecel ya. İkinci oyunda, birinci oyunda bu kadar zor değildi. Keşke bir tık daha az zor olsaymış. Hani onlardan kaçmak, ne bileyim onları öldürmek için daha bir şans verseymiş oyun oyuncuya. Grafikler, oynanış, atmosfer her şey müthiş, optimizasyon. Çok iyi, Türkçe dil desteği olması bambaşka bir seviye, yıllar sonra tekrardan bir masada toplanmak gibi. Özellikle son zamanlarda oyunlar gerçekten ilginç optimizasyon sorunlarıyla çıkarken Dying Light The Beast'in bu konuda kusursuz bir deneyim yaşatması hem sistemleri hem de içimizi rahatlattı abi. Grafikler tarafında ise özellikle ana karakterimizin el detayları, zombilerin her bir santiminin ayrı ayrı parçalanan ve farklılık gösteren animasyon ve grafik kalitesi, çevre dizaynı ve manzara kalitesi her şey gerçekten göz alıcıydı. Kafaya bir mermi atıyorsun, kabak çiçeği gibi açılıyor. Halayı bir savuruyorsun, baş bir yana leş bir yana <laughs> devriliyor. Pompalıyla bir koyuyorsun, ortasında boşluk açılıyor. Dehşet bir şey. Geceleri zifiri karanlık, bir de zebaniler flaşa geliyor. Yakalarlarsa kucağa alıyorlar, yakalanmayın. Bence oyunun en iyi yaptığı şey buydu. Oğlum aksiyon o kadar iyi ki. O kadar keyifli ki. Zombiler envai çeşit parçalara ayrılabiliyorlar. Neresine vurursan fiziken o taraftan tepki veriyorlar. Yakın dövüşe yok, uzak aksiyonda aynı kaliteyi dipçiğine kadar yaşatabiliyor ki oyunun bazı bölümleri vardı abi. Call of Duty oynuyorum gibi hissettirmiş lan. Böyle gizlice silahla bir yerleri sız, bayağı ateşli aksiyona falan giriyorduk sürekli. Yine yakın dövüşe döneyim. Dediğim gibi böyle zombinin neresine vurursan orasının parçalanması, bütün uzuvlarının ayrı ayrı kopması. Benim için Dying Light The Beast ve diğer Dying Light oyunlarının tekrar tekrar oynanılabilir olmasının en yegane nedeni müthiş aksiyon sekanslarına sahip olmaları ki Dying Light The Beast'te bu çıtayı arşa çıkarmışlar. Kyle denen eleman her saat başı yok şu olacak sen hallet, yok bu olacak sen hallet. Kimse demiyor ki nasılsın Kyle. Adam o kadar işkence gördü kaç sene. Gelen geçen adamı iş kitleyeceğim derdinde. Ya karaktere odaklandığımızda adam zaten bu modda. Halini hatırını yiyeyim, beni sonuca ulaştırın, ana düşmana nasıl ulaşırım, en hızlı nasıl intikamımı alabilirim kafasında takılıyor. Yani ne haber diye bir soru emin ol Kyle için büyük bir vakit kaybı. Adam zaten iş yapıp sonuca ulaşmayı o kadar koymuş ki kafaya. Ek olarak gördüğü işkenceler bir yandan dehşet acı verirken diğer yandan onu yorulmayan, hatta yer yer canavara dönüştürebilen ve üst düzey güç kullanmasını sağlayan bir deneye dönüştürüyor. Bu yüzden The Beast diyorlar Kyle'a. Yani emin ol Kyle bu durumdan bayağı bir memnun dostum. Öfke problemin mi var? Oyuna gir. Beast modunu aç ve saldır. Sevgilinden mi ayrıldın? Oyuna gir. Beast modunu aç ve saldır. İnsanlıktan nefret mi ediyorsun? Oyuna gir. Beast modunu aç ve saldır. 10'da 10 terapi yöntemi. Teşekkürler Techland. Arkadaş Techland'i psikoloğu, oyunu da ilaçları olarak <laughs> görüyor bence. Az önce de söylediğim gibi normal aksiyonun dışında bir de Beast diye bir mod var. Bu aslında bir nevi ulti yerine geçiyor. Karakterimiz başlarda bu yeteneği kontrol edemiyor. Belli bir bar var. Bu barda olduğunda otomatik olarak canavarlaşıyoruz ve bar tükendiğinde tekrar insana dönüşüyoruz. Canavar modundayken haliyle insanlıktan çıkıp üst düzey bir güç kullanıyoruz. Fakat oyunda ilerledikçe yetenekler panelinden bu konuda karakteri geliştirip Beast modunu kendi kontrolümüz dahilinde kullanmaya başlayabiliyoruz. Ve gerçekten terapi gibi bir mod. Abi açıp önüne gelene böyle Patır patır ağır ağır tok tok saldırıp parçalamak çok keyifli. Gerçekten sadece Kyle değil, oyuncu da insanlıktan çıkıyor o arada. İlk oyunun Harran bölgesine geçtiği için acaba Türkiye'de mi geçiyor bahsini 10 yıl sonra kapatan oyun. Ya bu bayağı bir tartışma konusu olmuştu. Dying Light serisinin ilk oyunu Harran diye bir bölgede geçiyordu ki bu bölge gerçekten var olan bir bölge aslında. Türkiye'de Urfa diye bir şehir var ve orada Harran diye bir ilçe var. Ve dediğim gibi ilk oyun Harran'da geçiyordu. Oyuncuların bir kısmı ise Dying Light'ın Türkiye'de geçtiğini savunurken kalabalık başka bir kısım abi bunun kurgusal bir şehir olduğunu, sadece isim benzerliğini savunuyordu. Fakat Dying Light The Beast direkt açılış sekansında Kyle'ın kurduğu cümlelerle bu tartışmayı sonlandırdı. Kyle ilk oyundaki olayların bizzat Türkiye'nin Harran bölgesinde geçtiğiyle ilgili cümleler kuruyor ve oyun böyle açılıyor. Zirve. Dying Light 1'de korkuyla nostalji alıp Dying Light 2'deki parkur, combat ve canavar modunu alıp bu oyunu yapmışlar, tek kelimeyle peak. Bu arada cidden parkura değinmek lazım. Dying Light oyunlarında zaten parkur platform aşamaları her zaman çok keyifliydi. The Beast'te bu deneyimin kalitesini başarılı bir şekilde sürdürülebilmiş. Binalara tırmanırken, binalardan binaya atlarken, duvarda yürürken, yani bu gibi parkur aşamaları ciddi ölçüde büyük keyif veriyor. Hani demiştim ya, aksiyon sekansları bu oyunu tekrar tekrar oynayabilmek için tek başına bile büyük bir sebep diye. Bence buna parkur sekanslarını da ekleyebiliriz. Cidden parkur aşamaları akıcı ve güzel. Buradaki tek eleştirim kırsal alanların çok daha yoğun olması ve parkur yapabileceğimiz kasabaların önceki oyunlara göre bir tık daha küçük dizayn edilmesi. Özellikle ikinci oyun parkur tarafında yani çok büyük bir zirveydi. Dying Light The Beast'in bölge tasarımı parkur açısından her ne kadar kısıtlı hissettirse de parkur yapmak yine her şeye rağmen abi çok üst düzey bir kalite sunabildi. Co-op. Dediğim gibi ben ilk deneyimde oyunu tek başıma oynayıp bitirdim ve New Game Plus'la beraber bir co-op tarafına da bakayım dedim. Arkadaşla beraber içeri bir daldık abi. Fakat doğru düzgün görev sisteminde ilerleyemedik. Çünkü sohbet ederken zombi pataklamak o kadar <laughs> keyif verdi ki. Birkaç mini yan görev yaptık. Onun dışında full zombilere saldırdık. Önümüze geleni acımasızca kestik, taradık, bombaladık ve şunu fark ettim. Benim açımdan Dying Light oyunları eğer hikaye odaklı oynayacaksam abi tek başıma oynanınca daha akıcı ilerliyor. Böyle hikayeye kendimi daha net veriyorum. Oyuna daha bir fokus oluyorum yani tek başımayken. Öteki türlü bayağı gırgır şamata aksiyon ve challenge odaklı bir şeye dönüşüyor oyun. Tabii hikaye tarafını co-op oynamaktan bayağı memnun olan insanlar da var. Ona da lafım yok tabii ki. Fakat ben böyle tek oyunculu oyunları, böyle bu tarz oyunları tek başıma oynamayı falan daha çok sevdiğimden dediğim gibi hikayede akarken tek başıma olmak bana daha keyif verdi. Co-op'u böyle kafa dağıtmaya, işte oyuna tekrar girip açık dünyada yan görev yapmaya, ne bileyim arkadaşlarına vakit geçirmek için kaliteli bir oyun aradığında değerlendirebilirsin bence benim kafamda bir oyuncuysan. Sonuca gelecek olursak Dying Light The Beast başta Türkler tarafından en sevilen zombi temalı oyunlardan biriyken bahsettiğim indirimler şu an oyunu alıp denemek açısından büyük bir fırsat. Ek olarak New Game Plus'la beraber daha önce oyunu bitirdiyseniz tekrar almak için güzel bir sebebiniz var. Dying Light The Beast'e mutlaka bakın derim, yılın en iyi işlerindendi.